Allah kahretsin.
Ne yaptın? Buldun mu bir çare? Ne yapacağız Suat'ın karısını?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Bu seferlik kurşun oğluna değil mercana sıkıldı. Eğer mahkemede Menderes hakkındaki ifadeni değiştirmezsen bir sonraki kurşun oğluna sıkılacak. Lan, lan ne oluyor lan?
Dayı ne oldu?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Dayı hayırdır? Ha?
Ne demek lan bu?
Bu seferlik kurşun oğluna değil mercana sıkıldı. Eğer mahkemede Menderes hakkındaki ifadeni değiştirmezsen bir sonraki kurşun oğluna sıkılacak. Ne demek bu?
Lan sen beni mi yiyorsun lan? Kocanın tuttuğu tetikçi mesaj atmış işte, neyi anlamıyorsun? Senin o şerefsiz kocan beni oğlumun hayatıyla tehdit ediyor. Nazmiye, Nazmiye söyle. Söyle kocanın tuttuğu tetikçi kim?
Dayı bilmiyorum.
Kızım, bak bu işin şakası yok. Bak eğer söylemezsen o aşağıda tuttuğun kadından kurtarmam seni, gider ihbar ederim, anladın mı?
Dayı gözünü seveyim.
Ulan.
Lan, lan ne istiyorsun lan sen? Ha ne istiyorsun? Tamam, ben oğlumu mezara gömeyim, tamam bunu mu istiyorsun? O zaman sen de kocanla sittin sene çıkamazsın hapisten. Bu mu istediğin? Söyle lan, Menderes kimi tuttu?
Bilmiyorum! Bilmiyorum! Menderes'e dedim, Barbaros benim kuzenim dedim. Her şeye tamam ama cinayet olmaz dedim. Bana hiçbir şey söylemiyor ki.
Ha!
Dayı, ben katil değilim. Barbaros benim kuzenim. Ben ona hiç zarar verir miyim? Ben anneyim ya. Birileri geldi. Bey abimler geldi.